Matrah nedir? Matrah çeşitleri nelerdir? Günlük yaşantımızda sık sık karşılaştığımız matrah kelimesi ile ilgili sizlere bilgiler arz etmeye çalışacağız. Özellikle sık sık çıkan vergi afları nedeniyle matrah, matrah artırımı gibi kavramlarla karşılaşmaktayız. Esas itibariyle Anayasamızın yetmiş üçüncü maddesinde vergi ödevi başlığında düzenlenen maddemizde kişilerin ödeme gücüne göre vergi ödeyeceği, vergi ve benzeri hususların ise ancak kanunlarla getirilip kanunlarla kaldırılacağına yönelik düzenlemeler bulunmaktadır. Sonuç olarak vergi ve matrah kavramı vergisel bir kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Verginin matrahı denildiğinde verginin üzerinden alındığı şey olarak algılamamız gerekmektedir. Bu nedenle vergi matrahıyla ilgili teoride ve uygulamada iki ayrı tanım bulunmaktadır. Bir, ad valorem matrah, Türkçesi itibariyle değer üzerinden alınan matrah. İkincisi ise spesifik matrahtır.